Evet arkadaşlar, TEXAS LIFE kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Aşırı derecede bir sıcak var. Gerçekten bugünlerde çok fazla bir sıcak yaşıyoruz. Ortalama 38-40 dereceleri aşan bir sıcaklar var Texas'ta. Ama sıcak da olsa, havalar güneşli de olsa yine çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi imalathanedeyiz. Çalışmalarımıza artık başlıyoruz. Artık çalışmalarımıza hız veriyoruz. Neredeyiz? Food Truck imalathanesine geldik. Burası bir food truck imalathanesi ve bizim de şu anda danışmanlığını yaptığımız ve gördüğünüz Amerika'daki food truckların ve food trailerlerin imalatlarının yapıldığı bir atölyedeyiz. Sizlere bugün şöyle kısa bir video çekeceğiz. Burada neler yapılıyor, neler yapıyorlar ve bizim çalışmalarımızla alakalı sizlerin de en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi olan food truck ve food trailerle alakalı sizlere kısa ve güzel bir video çekeceğiz. Hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, herkesin en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi, gördüğünüz gibi Amerika'ya geldiğinizde ne iş yaparım sorusuna cevap olarak sizlere burada bugün en iyi ve en doğru bir şekilde sizlere bunun cevabını hazırlamak için bu videoyu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda burası bir food truck ve food trailer imalathanesi. Burada arkadaşlar şu anda çalışıyorlar. Birçok kişi food truck ve food trailerini buraya siparişlerini verdikten sonra arkadaşlar yapıyorlar ve daha sonra teslim edecekler. Amerika'da çok yaygın bir iş kolu. Burada E2 vize üzerinden vize alanlar, Latin Amerika ülkesinden gelen arkadaşlar, Amerikalılar ve birçok kişi bu işi yapmak için gerçekten çaba sarf ediyorlar, yapıyorlar. Şöyle göstereyim. İmalathane burası. Bizim de şu anda çalışmalara başladığımız ve Amerika'ya geldiğinizde E2 üzerinden olabilir veya green card'ınız vardır, vatandaşsınızdır. Kendinize bir iş sahası, bir iş kolu yaratmak, iş kolu yapmak istiyorsunuzdur. Biz de sizlere burada bu konuda danışman olarak sizlere bu kurulumlarla beraber sizlere destek vermek, bütün süreçlerinizi beraber yürütmek için bunları beraber yürüteceğiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi burada atölyedeki bütün ürünler, bütün her şey yavaş yavaş hazırlanıyor. Bakın bu bir food trailer. Yani daha önce de bahsettiğim gibi pick-up bir çekici aracınızı takıp buraya daha sonra bunu istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Tabii bayağı büyük bir trailer. Arkadaşın böyle bir trailere ihtiyacı olduğu için böyle bir şey yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada bir tane trailer var. Orada bir tane trailer var. Bakın orada bir tane food truck var. Tabii biraz daha küçük bir truck ve üzerinde gördüğünüz gibi ekipmanları falan hazırlanıyor. Yani arkadaşlar bunları buraya geldiğiniz zaman bizimle beraber iletişime geçtiğiniz zaman food truck, food trailer kurmak isteyen arkadaşlar bizimle beraber sizlere bu konuda destek veriyoruz. İmalatçı buradaki imalat atölyesi yani imalatçı firmayla beraber arkadaşlar burada bizim onlara beraber zaten toplantılarımızı yaptık. Neyle olacağına, nasıl olacağıyla alakalı arkadaşlar. Burada Geldiğinizde food truck, food trailer işi yapmak istiyorsanız sizlere bu konuda destek veriyoruz. Bunu şu anda bilgisini vereyim arkadaşlar. Burası da dışarısı gördüğünüz gibi yine iskeletler var. Arkadaşlar, food trailerler yapılmaya devam ediyor. Büyük bir yer. İçeride imalat devam ediyor. İmalatlar hızlı bir şekilde yapmaya devam ediyor. Bunlar da yine yeni siparişler. Yeni siparişlerde sahiplerini bekliyor arkadaşlar. Bakalım hangi eyalette, hangi şehirlerde ve hangi iş kolunda döner, kebap, pizza veya başka bir şey bilmiyorum. Neler neler olacak onları da göreceğiz. Gördüğünüz gibi burada bakın yine trailerler var. Sizler de bir food truck, food trailer eğer kurmak istiyorsanız, Amerika'ya geldiğinizde bu yemek kamyonlarından yapmak istiyorsanız bizimle beraber iletişime geçebilirsiniz. Neler olduğuna dair sizlere detaylı bilgi verebiliriz. Bakın burası da içerisi tabii daha yapılmamış. Yapımına devam ediyor. Şurada göstereyim hemen sigortaları falan, elektrik aksamları var arkadaşlar. Tabii bunların hepsi sıfır. Tamamen ilk önce aldığınız zaman siz alacaksınız ve bunun en güzel yanı da tertemiz, kullanışlı bir şekilde ilk kullanıcı siz oluyorsunuz. İçerisinde şöyle gösterecek olursak bayağı geniş ve büyük. Yani bunun içerisinde çok çok rahatlıkla bütün materyaller ve ekipmanlar sığıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyle sıfır tertemiz bir trailer. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Üretimhanemizdeyiz. Şu anda üretimhanedeyiz. Yani gördüğünüz gibi dış ünitelerinde tüplerine kadar, propanlarına kadar, gazlarına kadar her şey yapılıyor arkadaşlar. Yine yapımlar devam ediyor. Şöyle yine büyük bir trailer. Gördüğünüz gibi yukarıda bütün ekipmanları, klimasına kadar, işte gaz çıkışlarına kadar her şey yapılmış. Bütün arkadaşlar burada çalışıyorlar. Hummalı bir çalışma var. Siz de Amerika'ya geldiğinizde food truck, food trailer sahibi olmak istiyorsanız, E2 üzerinden bu işi devam ettirmek istiyorsanız, statü değişikliği yapıp E2 vizesi almak istiyorsanız, green card'ınız olabilir, kendinize bir iş sahası açmak istiyorsunuz, Amerikan vatandaşı olabilirsiniz. Her türlü şeyde bunu kullanabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi food truck ve food trailerlerle alakalı şu anda çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başladık. Sizler de bu truck ya da trailerlerden sahip olmak istiyorsanız bizimle beraber iletişime geçebilirsiniz ve bu konuda bütün danışmanlık sürecinde sizlere destek veriyoruz. Aynı zamanda E2 vizesi alırken avukatlık sürecinde de profesyonel bir şekilde E2 konusuna hakim bir avukatımız var arkadaşlar. O konuda da sizleri yönlendirip avukatla beraber Sürecin yönetilmesi konusunda yardımcı oluyoruz. Yani geldiğiniz zaman bütün her şeyde hem food truck ve food trailerlerinin alınması imalatçı firmadan hem de avukatlık işlemlerinizle beraber bütün süreçte sizlere danışmanlık konusunda destek veriyoruz arkadaşlar. Şimdi burası imalat atölyesi ve bir de diğer tarafa bitmiş trailerler ve food trucklarla alakalı sizlere küçük bir gezinti yapacağız ve birazdan videomuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, işte bitmiş bir food trailer'ın sizlere en son halini gösteriyoruz. Bakın dış kaplaması, dış reklamlandırılması, kaplaması, her şeyi yapılmış gördüğünüz gibi jeneratöründen propan tüpüne kadar her şeyi 0 kilometre. İlk kullanıcı sizsiniz. Bitmiş trailerler gördüğünüz gibi tamamı sahibini bekliyor. Sizler de bu food trailerlerin sahibi olabilirsiniz. Amerika'da bir food truck, bir yemek kamyonu, bir trailer sahibi olup kendi işinizi başlatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyüklükler böyle. Sizlere hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. İmalatçı firma kendileriyle güzel bir çalışma başlattık dediğim gibi. Sizler de eğer böyle bir food truck, böyle bir food trailer'ın sahibi olmak istiyorsanız bizimle beraber iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmına zaten telefon ve bütün iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiği ile alakalı, neler gerekiyor, neler yapılıyor. Bunlarla alakalı sizlere bilgi verebiliriz ve geldiğiniz zaman da dediğim gibi böyle bir food truck, böyle bir food trailer sahibi olmak istiyorsanız arkadaşlar sizler de bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda çalışmalar hızlı bir şekilde gidiyor. Çok fazla food trailer var gördüğünüz gibi. Hepsi yeni sahiplerini bekliyor. Evet arkadaşlar, sizlere bugün de food trucklar ve food trailerle alakalı biraz yaptığımız çalışmalarla alakalı bilgi verdik. Dediğim gibi herhangi bir şekilde sorunuz bu sistemlerle alakalı, işlerle alakalı ve yaptığımız danışmanlık süreçleriyle alakalı bir şey olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Food trucklar yeni sahiplerini bekliyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan gösterelim. Siz de böyle bir food truck ya da food trailer'in sahibi olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilir ve süreç hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve buraya geldiğiniz zaman daha önce de bahsettiğim gibi Amerikan vatandaşı olabilirsiniz, turist vizesiyle gelebilirsiniz, öğrenci olabilirsiniz, green card'ınız olabilir. Turist veya öğrenci vizesiyle geldiyseniz bir yatırımcı vizesine geçmek isterseniz bunlardan satın alıp bir yatırımcı vizesine geçebilirsiniz. Ya da green card'ınız varsa ve bir Amerikan vatandaşıysanız kendinize yeni bir iş sahası, iş kolu yapmak istiyorsanız, işinizi değiştirmek istiyorsanız bizler Texas'tayız. Şu anda bu işlere, bu danışmanlık süreçlerine başladık. Bizimle beraber iletişime geçtiğiniz zaman sizlerle beraber bu kurulumları yapıp ondan sonra tekrardan artık Amerika'da kendi işinizin patronu olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere.
Herkes kendine iyi baksın. Herhangi bir şey olursa iletişim halinde olabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.